İyi günler. Subay Gözü'yle hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra iki bin yirmi üçün son günleri yaşadığımız şu günlerde iki bin yirmi üç yılı içerisinde olan olayları toparlamak üzere devre arkadaşımız Cengiz Topel Mermer'le çok önceden sözleştiğimiz üzere bugün bir araya geldik. Zoom aracılığıyla bu toplantıyı yapıyoruz. Sizlerin adına Cengiz'den iki bin yirmi üç yılında uluslararası arenada neler oldu kısaca toparlamasını rica edeceğim. Daha sonra da tabii bunu on beş yirmi dakika içinde ko-, toparlamak o kadar mümkün olmayacağını biliyorum ama, e, biz daha sonra yine Cengiz'le sözleştik. İçeride gündeme gelen konular hakkında zaman içerisinde, e, yine bu kanalda yayınlanmak üzere on beşer dakikalık, yirmişer dakikalık bilgi bombardımanları yapacağız. Yani bir Ukrayna Savaşı neden çıktı, bunun kökenine ne kadar girebiliyorsak o zaman da gireceğiz. Veya Orta Asya'da, Hindi Çin'i'de, Uzak Doğu'da neler oluyor, dünya nelere gebe, bunları buradaki toparlamadan sonra eğer ki dikkat çekerse daha sonra tekrar, e, kı-, kısa kısa, e, veya orta halli, e, videolarla ele alacağız. Cengizciğim hoş geldin.
Hoş bulduk Uğur.
Senin tabii birikimlerini, e, akademik, e, yeteneğini çok iyi biliyoruz. E, yazdığın, e, kitaplar, makaleler, e, verdiğin, e, mütalalar, e, önemli noktalara parmak basıcı ve, e, bana göre kendine has yansımalar taşıyor. Şimdi bugün de demin de, e, seyircilerimize söylediğim gibi senden şöyle bir iki bin yirmi üç yılını bizi seyreden insanlar için toparlamanı istirham edeceğiz. Neler oldu bu iki bin yirmi üçte? Neler olacak? Söz senin.
E şimdi e, Uğur biliyorsun iki bin yirmi üç e, çok sıkıntılı geçti. Başta Afrika'da, Sudan'da iç savaşla başladı dünya. Ama e, ben ondan önce e, nacizane bir e, stratejik analiz raporu yazın, yayınlamıştım Mart ayında. Küresel kaos uyarısı diye. Dünyanın şu önümüzdeki gün haftalarda itibaren önümüzdeki yıllara taşınacak şekilde sürekli bir kaos ortamına doğru sürükleneceğini yazmıştım. E, bunu neden e, düşünüyorum onu söyleyeyim. Ben müsaade edersen Uğur, şöyle bir yaklaşık yirmi yıl önce ne oldu? Yani çok kısa döneceğim. Şimdi iki bin dörtte e, Endonezya'yı sarsan bir büyük tsunami oldu. Ondan sonra e, küresel liderler, küresel aktörler burada toplandı ve bir karar aldılar. Bunun devamında ki bunlar e, Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Hindistan ve Avustralya'nın liderleri. Bunlar daha sonra iki bin yedinin Mayıs'ında Quad diye bir e, anlaşma e, metni ortaya koydular. Bu bir danışma mekanizması, bir güvenlik mekanizması değil ama e, bunlar iki bin sekizde bunun e, gereği Malabar Deniz Tatbikatları yapacaklardı. Avustralya buna e, daha sonra yan çizdi. Çünkü Çin'le çok ciddi ticari anlaşmaları vardı. Çekindi ve e, Avustralya bu Malabar tatbikatlarına, deniz tatbikatlarına katılmayınca Uğurcuğum, bu Quad dediğimiz yapı kendiliğinden ölü doğdu. Ama ondan sonra geçelim. iki bin on üçte Çin Halk Cumhuriyeti'nin başına malum hepimizin bildiği Xi Jinping diye biri geçti. on yıldır da var bu şahıs. Bu iki bin on üçte geçtiğinde bir şey açıkladı. OBOR dedikleri One Belt One Road diye, yani bir kuşak bir yol diye bir proje açıkladı. Bu e, Jinping iki bin on yedide, iki bin on yedinin Ekim'inde tekrar e, başa geldi e, ve görev süresinin sınırını kaldırdı Çin Halk Cumhuriyeti içinde. Yani artık bundan sonra yani ölene kadar liderlik sistemi kuruyorlar ya. E, bunu bir Mao yapmıştı. Böyle bir şey yaptı iki bin on yedinin e, Ekim'inde ve bunun bunu mütakiben o kuşak yol e, inis-, kuşak yol bir kuşak bir yol dediği o şeyi biliyorsunuz. Dünyanın her tarafına ticari olarak işte karadan denizden e, irtibat kurmaya çalışıyor Çinliler bu projeyle. Bunu B R I, Belt on, Belt and Road Initiative diye, yani kuşak yol inisiyatifi diye değiştirdi. Bundan bir ay sonra şu biraz önce bahsettiğim Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, Hindistan ve Avustralya'nın bu sefer Dışişleri Bakanları Filipinlerin başkenti Manila'da ASEAN zirvesi var. ASEAN bu Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği demek. Association of Southeast Asian Nations. Orada toplandılar ve Quad ikiyi, yani Quad'ı tekrar canlandırdılar. Bu sefer Avustralya'da girdi ve düşünebiliyor musun bak, biri bir, e, işte sınırsız iktidarını ilan ediyor ve ondan sonra yeni bir inisiyatif açıklıyor. Ondan bir ay sonra da bu dört ülke Quad ikiyi kuruyor ve bundan sonra bu tatbikatlara da başladılar. Bu iki bin on yedide oldu. iki bin on sekizde ne oldu? O zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin başında şu malum bildiğimiz çılgın Trump var. Trump ticaret savaşlarını başlattı. Çok hızlı geçiyorum. iki bin on dokuzda ne oldu? Çin'in iki bin on dokuzun Ekim'inde Çin'in Wuhan'ından bir e, virüs yayılmaya başladı dünyaya. Ve iki bin yirmi, iki bin yirmide hepimizi içeri tıktı. Ama bu ne oldu? Bu kapanmalar ne yaptı? Şu andaki dünyadaki ekonomik istikrarsızlığın temelini attı. Bu e,
Tamam.
tedarik zincirleri çöktü. Çünkü üretim zincirleri çöktü. Ve burada çok ciddi bir şey de oldu. Dünyanın gözden kaçırdığı çip krizi çıktı. Bu Amerika Birleşik Devletleri bu üretim e, kısıtlamalarından, kapanmalardan dolayı çip krizi çıkınca ticaret savaşlarının devamında teknoloji savaşlarına girdi ve Çin'in yükselişini durdurmak için çip sınırlamaları koymaya kalktı Çin'e. Bu iki bin yirmide oldu. Ondan sonra Çin de buna nadir toprak elementlerini e, kısıtlayarak, satış, dışarıya satışını kısıtlayarak cevap verdi. Geldik iki bin yirmi ikiye. iki bin yirmi ikinin Şubat'ında ne oldu? Rusya Ukrayna'yı işgal etmeye kalktı. İşte ben o zaman, ya ben bunları sürekli takip ediyorum. Ben yaklaşık bir yirmi yirmi beş yıldır bu tür olaylara kafa yoruyorum. Hem böyle sahada e, Genelkurmay'da dünya olaylarını takip eden bir merkezde çalışıyordum. İşte doksan dokuzda ben istihbarat branşına geçtikten sonra Ben Uluslararası Silahsızlanma Denetimciliği, ondan sonra Genelkurmay İstihbarat Başkanlığı'nda günlük olayları takip edip e, devlet mekanizmalarını uyaran bir yapı vardı. Onun için de bu işlere giriyorduk. Yani dolayısıyla ben yirmi, yaklaşık yirmi yıldır bu olayları takip ediyorum. Belki biraz daha fazla. Daha sonra da işte iki bin altıdan sonra da akademik olarak da bu işlere girdim. Takip ediyorum. Hep şunu gördüm. Amerika Birleşik Devletleri Çin'in yükselişinden ciddi şekilde rahatsızlık duyuyor. Yani işte böyle gelindi. Şimdi iki bin yirmi ikinin Şubat'ında Rusya Ukrayna'ya girmeye kalktığında işte ne de, neler denildi Uğur, sen de hatırlarsın. Bir haftada ezecek, geçecek, hükümeti devirecek. Ben o zaman şunu söyledim ve yazdım bunu makale olarak. Tasamda yazdım. Yani kendimi övmek için falan söylemiyorum. Dedim ki yani ya Rusya için bu tuzak. Asıl hedef Çin ve ben bunları ard arda yayınlamaya başladım. Amerika Birleşik Devletleri'nin hedefi Rusya'nın burada Rusya'yı iterek, sinir uçlarıyla oynayarak Ukrayna'ya girmeye zorluyor. NATO'yu ve Batı ülkelerini, hatta e, doğudaki Japonya, Güney Kore gibi ülkeleri Rusya ve Çin tehdidi gibi korkularla kendi şemsiyesi altına almaya çalışıyor ve NATO'yu canlandırmaya çalışıyor diye ben bunları yazdım Uğur. Baktım kimse dikkat etmiyor. <laughs> Ondan sonra ben bu yazdığım şeyleri, bu işte ticaret e, savaşları, işte e, bu nadir toprak elementleri gibi şeyleri rapor olarak da yayınladım ben bunları. Yıl sonunda bir kitapta topladım. İşte ondan sonra mevcut gelişmeleri gördükten sonra bu küresel kaos uyarısını yazdım. Yani dünyanın her her geçen hafta karışacağını söyledim, öyle de oldu. Önce ciddi bir şekilde Afrika ülkeleri karıştı. Sudan İç Savaşı, ondan sonra darbe üzerine darbe biliyorsun. En sonunda da Nijer'den Fransa'yı tamamen çıkardılar. Fransa direndi, elçiliğimi çekmem, oradaki askerlerimi çekmem dedi. Yıl sonunda da çekti. Ha, bu arada iki bin yirmi üçte hepimizin hatırladığı ne oldu? İşte Gazze krizi oldu. Ama yani o Gazze krizi de neden oldu? Gazze krizini ben şöyle iddia ediyorum. Bak hep söylediklerim dikkate alınmıyor. Sonradan dediğime yavaş yavaş geliyorlar. Ee, ben böyle bir şeyi bekliyordum. Ha böyle bir şeyi bekliyordum dediğim Uğur, yani öyle Hamas'ın orada öyle bir şey yapacağını değil ama Orta Doğu'da Çin ve Rusya'nın Batı'yı sürüklese edecek bir sürpriz yapacağını bekliyordum. Neden? Çünkü e, Eylül'ün e, ilk haftasında Hindistan'da G yirmi zirvesi toplandı ve orada Hindistan'da e, kaynaklı, Hindistan'dan başlayan bir Hindistan, işte Orta Doğu, Avrupa diye bir enerji koridoru gündeme geldi ve bunlar dokuz Kasım'a kadar bunun esaslarını belirleyeceklerdi. Bir yandan da biliyorsun İbrahim Anlaşmalarıyla İsrail Arap ülkeleriyle normalleşiyordu. Bunda Çin, Rusya ve İran'ın burada bir hamle yapmasını bekliyordum. Neden bunu bekliyorum? Çünkü iki yıldır iki bin yirmi birden beri ben Çin'in Orta Doğu'da ciddi yatırımlar yaptığını biliyorum ve Mart ayında Çin Suudi Arabistan'la İran'ı bir araya getirdi. Bir hafta bu iki ülkenin Dışişleri Bakanı Pekin'de toplandı ve en sonunda tekrar diplomatik ilişkileri kurmaya karar verdiler. Bu herkes için sürpriz oldu. Amerika Birleşik Devletleri de beklemiyordu. Abi böyle bir sürpriz yaptı. Çin Orta Doğu'da Amerika Birleşik Devletleri'ne bir ders vermeyi hedefliyordu. Ha Çin bu, Latin Amerika'da da yapıyor. Neden yapıyor bunu? Çünkü kuşatıyor Amerika Birleşik Devletleri. Bu Kuad anlaşmaları, AUKUS anlaşmaları Himalayalarda e, Hindistan'ı destekliyor. Yani dünya kaosa gidiyor diye ben bunları gördüğüm için söyledim. Ve eğer bu yedi Ekim'de bu şey olmasaydı Çin Güney Çin Denizi'nde Filipinlere Filipinler ile çatışmaya girecekti. Öyle bir durum çıkıyordu ortaya. Anlatabiliyor muyum? Ben dolayısıyla bunu bekliyordum ve bunun Amerika Birleşik Devletleri dikkat edersen hemen Akdeniz'e, Kızıldeniz'e, Hürmüz Körfezi'ne işte savaş gemileri, uçak gemilerini gönderdi. Hep böyle insanlar böyle neye başladılar Uğur'cum? İşte İsrail'in ee, şöyle hedefleri var da işte bizim Dicle'ye, Fırat'a kadar gelecek. Ben hep şunu savundum. O devir bitti. Çünkü ha yani ben Orta Doğu'da bir sürprizin çıkmasını bekliyordum. Rusya ve Çin kaynaklı olarak. Ama yani bu kadar büyük bir şeyi beklemiyordum. Bir sürpriz olacak ama ne olacak diye bekliyordum on Kasım'a kadar. Neyse bu olaylar olduktan sonra hatta bir iki yerde espri yaptım. Hatta bizim Kuleli grubunda bir arkadaşlar paylaşınca ya işte Yavuz abiye yönelik ya devreleri yandı arkadaşlarım. İsrail'in artık o gücü yok. İsrail'in oradan işte nehirler, denizler, şura bizim işte güney. İsrail'in artık o devri bitti. Bu
Yani Büyük İsrail projesi devri bitti mi?
tabii kesinlikle bitti bak. Bunu çok net söylüyorum. Ben bunu her yerde...
Hani birçok basın organında işte İsrail haritasında gösteriyor, B O P kurulacak, Büyük İsrail kurulacak falan filan gibi bir şey. Tabii birazcık fenomen gibiydi ama yani insanlar tabii çok konuşuldu, ciddiye alıyordu. Yani senin görüşüne göre bu bitti diyorsun. Öyle mi?
Şimdi Uğur'cum neden böyle söylüyorum? Biliyorsun Amerika Birleşik Devletleri Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra tek hegemon olarak kaldı. Hani çift kutupluluk bitti.
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri Büyük Orta Doğu projesini iki binli yılların başlarında hayata geçirdi. Fakat yapamadı. Geldi sudan bahanelerle Irak'ı işgal etti. Biliyorsun adamların işte nükleer bir öyle bir şeylerin olmadığı sonradan çıktı.
Evet.
Bir kurgu olduğu çıktı. Ondan sonra Afganistan'ı işgal etti. Ama tutunamadı. Ve iki bin yirmi birde Afganistan'dan apar topar çekilmek zorunda kaldı.
Evet, kaçarak.
Yani Amerika Birleşik Devletleri yirmi yıl uğraştı. Büyük Orta Doğu projesi bilmem yani işte İsrail'i geliştir, Orta Doğu'yu yeniden şekillendir, Kuzey Afrika'yı yeniden yapamadı. Yapamadı. Niye? Karşısına bu sefer Çin ve Rusya gibi iki tane ciddi rakip çıkmaya başladı ve hep şunu beklediler. Bak ben hep görüyorum. Sevgili Uğur'cum, Türkiye'de akademi dünyayı okuyamıyor. Çok nacizane ben bunu söyleyeyim. Niye okuyamıyorlar? Ben bunu anlamış değilim.
Ya bizim en unvanlı insanlar, profesörler, şunlar bunlar tamamen Batı medyasından bir şeyleri takip ediyorlar ve akademi hep böyle şey teoriler üzerinden hareket eder. Ya arkadaş kendi verilerinizden, kendi dünyayı takip etmenizden, kendi birikiminizden niye yorum yapamıyorsunuz? Ben o zaman da hep şunu söyledim. Dedim ki İsrail'in bu şeyi bitti. Çıkıyor hatta bizim bir emekli general falan çıkıyor bol bol. Bunlar bu komplo teorileri işte. Büyük Orta Doğu Projesi, İsrail. Ya ben de hep bana soranlara dedim ki o devir bitti. Bu yedi Ekim saldırıları Çin ve Rusya'nın Batı hegemonyasına karşı çok ciddi bir meydan okumasıdır. Neden? Ya Uğur'cum şimdi İsrail iki gün iki gün bütün sistemleri çöktü.
Evet, neden?
yedisinden dokuzuna kadar izledik. Bütün siber yani siber saldırılarla o işte Iron Dome dedikleri o demir kubbe çöktü. Bütün o gözetleme sistemleri çöktü. Yani öyle bir hazırlık yapmışlar ki bu hazırlık bir iki yıl. Sen inanabiliyor musun bunu Hamas diye bir örgütün kendi başına yapabileceğini? Tamam, mümkün değil.
Mümkün değil.
Ben bunu bak sürekli Doğu'yu da takip ettiğim için ben dünyayı takip ediyorum. Ben Hint kaynaklarını, Çin kaynaklarını, Japon kaynaklarını her gün takip ediyorum Uğur'cum. Ve ben ben dedim ki bu olayları görünce tabii öğleye doğru gördük ya ben de inanamadım. Ne oluyor, İsrail bitmiş bir iki gün sürdü dedim ki bu bak daha bu siber saldırılar İsrail'in bütün sistemleri çökmüş. Ha tamam yani Şabak'ta yakalamışlar bir sürü şey yapmışlar ama bu kadar İsrail'in o dünyada sürekli biliyorsun Mossad, Şimbet şöyle böyle İsrail hep böyle bir şey algı vardı.
Evet.
Ya bu çökmüş.
Küçük dev.
Uğur bunu Hamas yapabilir mi? Bunu İran yapabilir mi? Bunu dünyada yapacak iki ülke var. Rusya ve Çin. Ben bunu söyledim. Devamında da hep şunu söyledim. O devir bitti. Hatta bir iki yerde espri de yaptım. Ben çok sosyal medyayı kullanmam. Burada Antalya devresine falan arkadaşlara da espri yaptım. Hatlar yanlış diye. Bitti artık. İsrail'in o devri bitti. Bunu, bunu niye yaptı bak yani Rusya ile Çin? Nefes almak için yaptı. Rusya şimdi dikkat edersen Ukrayna savaşı bitmeye doğru gidiyor. Bütün dünya İsrail'e yönlendi. Çin Güney Çin Denizi'nde Filipinler'le çatışmaktan kurtuldu. Amerika Birleşik Devletleri Filipinler'le birlikte ortak deniz ve hava devriyeleri düzenleyip Çin'i tahrik ediyordu orada. Dikkat eder, bir şey daha dikkat anlatmak istiyorum. Bilmiyorum vakit var mı? Yani ayarlarız sonra Uğur'cum. Ya bu olaylar çıktıktan bir hafta sonra Putin ilk defa bak bir buçuk yıl sonra ilk defa yurt dışına çıktı. Kırgızistan'da gitti, Bağımsız Devletler Topluluğu zirvesine katıldı. Ondan birkaç gün sonra da Çin'e gitti. Bu Kuşak Yol İnisiyatifi'nin onuncu yılı. Hani iki bin yirmi üçte onun zirvesine katıldı.
Evet.
Rahatladı. Ben sana bir gördüğüm bir videoyu anlatayım. Ben şimdi sosyal medyayı bu dünya olaylarını takip etmek için söylüyorum. Çin ve Rusya ondan sonra Müslüman dünyanın sahiplenmesini üstlendi. Liderliğini üstlendi. Sürekli o söylemleri. Dikkatini çekin. Bir video gördüm çok komik. Bir din, din adamı, Müslüman din adamı Rusya'nın bir yerinde Putin'i karşı, karşılıyor bir işte ibadet yerine geldiğinde selamun aleyküm diyor. Putin de aleyküm selam diyerek cevaplıyor. Ve ondan sonraki konuşmada Putin Rusya'da sekiz bin tane cami ve mescit yaptığını söylüyor. Yani Müslümanların liderliğini üstleniyorlar. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Gelelim hep böyle e, dediler ya Uğur hani böyle işte İsrail şunu yapacak, savaş böyle genişleyecek. Ben de dedim ki genişlemez. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bunun Böyle olduğunu anladı. Ya bir şey söyleyeyim. Şey, İsrail'e Iron Dome sistemleri gönderdi Amerika Birleşik Demir Kubbe. Hani yanlış anlaşılmasın. Nereden çekti biliyor musun? Washington'dan çekti, Guam'dan çekti. Yani Çin'e karşı hani savaş senaryoları var ya, onun için tedbir aldığı Guam'dan çekti. Niye yapıyor bunu? Onu söyleyeyim. Ya kendi hegemonyasının sarsıldığını, ya biliyorsun Orta Doğu'da İsrail demek Amerika demek yani. Adamlar hep şunu her kırk yıldır söylüyorlar. Orada bir İsrail olmasaydı yeniden bir İsrail bizim üretmemiz lazımdı diyor. Yani orada bu, bu arkadaşların Batı'nın hegemonik düzenine karşı büyük bir meydan okuma oldu. Rusya rahatladı. Putin ilk defa yurt dışı ziyaretlerine başladı ve Putin ondan sonra nefes aldı ve Rusya daha sonra gitti Libya'da Hafter'le bir deniz üssü konusunda anlaşma yaptı. Çin rahatladı. Ben bu savaşın yayılmayacağını yirmi beş Ekim'de iyice emin oldum. Bu fikir, bu, bu söylediğim şeylerde. Uğur'cum bu arada bu Kuşak Yolu İnisiyatifi dediğim şeyin işte onuncu yıl dönümü şeyleri vardı ya. Ya Uğur, bunun Ekim'de olacağı belli. Bunu Ekim'de açıkladılar. İki yıl öncesinden belli, bir sürü dünya liderini davet ediyorlar. Bunları ben takip ediyorum. Fakat gününü açıklamıyorlar. Ya iki bin on beş, iki bin yirmi üçün Ekim'inde ama ne zaman? Bu olaylar bir gitti, on gün falan geçti. Ondan sonra tarihini açıkladılar. Birkaç sonra, birkaç gün sonra dünya devletlerinin liderlerini oraya çağırmaya başladılar. Yani bu kadar tesadüf olur mu? Şimdi Amerika Birleşik Devletleri bunu gördü. Ondan sonra yani Amerika Birleşik Devletleri'nin o kadar kuvvet yığmasının sebebi, anlatıyorlar ya işte jeopolitik teoriler, yok teopolitik yani dinsel teoriler, Müslüman karşıtlığı şunu. Ya onlar var da Amerika Birleşik Devletleri zevahiri kurtarmaya çalışıyor. Çünkü yayılsa yani adamın hegemonyası sarsılmış. İsrail miti çökmüş orada.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani bitti.
Evet.
Bir şey daha söyleyeyim Uğur'cum. Fazla da vakit almayayım. Ben bundan ne zaman emin oldum? yirmi beş Ekim akşamı takip ettiğim, Twitter'dan takip ettiğim bu işte Doğu'ya ait bunların istihbarat kaynaklarına ait falan hesaplarını takip ediyorum. Amerika Birleşik Devletleri, Çin Dışişleri Bakanı ve İran Dışişleri Bakanlığı yirmi beş Ekim akşamı Amerika Birleşik Devletleri'ne davet etti. İran Dışişleri Bakanlığı yaptırımlardan dolayı Amerika'ya sokmuyorlar. Şimdi ben bunu böyle olduğunu, yani her gün televizyonlara da bakıyorum artık, yani seninle de paylaşıyoruz ya, sen gülüyorum diyorsun, ben de artık küfür etmeye başladım dedim ya yani. Ya bu kadar cahil olunmaz. Yani özür diliyorum, kendimi yüceltmek için söylemiyorum. Ben ertesi gün Uğur sabah hatta öğleye doğru N T V'nin şeyini aradım, dış haberler müdürü. Hani biraz tarafsız kanal diye biliyorsun, hani biz sonuçta Atatürk Cumhuriyeti'nin bir subayız, tutup da yani daha böyle ortada biraz da seküler kesimin devam.
Anladım, anladım.
Yani aradım. Dış, bunların dış haber müdürüyle görüşmek istedim. Adam yokmuş. Bir dış haber editörüyle görüştüm. Bir hanımefendiyle. Dedim ki böyle böyle. Bakın dedim, böyle saçma sapan şeyler görüyorum. Ben size bunların böyle olmayacağını açıklayayım dedim. Kadına anlattım. Şimdi kadın ya dedi ama dedi böyle hemke. Ya dedim bakın Kara Savaşı da olsa şu da olsa bu da İsrail tamam girecek ama Amerika Birleşik Devletleri burada imaj kaybedecek. İsrail de fütursuzca zulüm yapacak. Bunların burada imajı gidecek. Ve bu savaş yayılmayacak. Nasıl emin oluyorsunuz dedi. Ya dedim dış haber editörüsünüz. Amerika Birleşik Devletleri'nde de e, muhabiriniz var, doğru mu? Şu anda Çin'de İran'ın Dışişleri Bakanı orada, biliyor musunuz dedim. Bilmiyorum dedi. Açın muhabirinize söyleyin öğrensin dedim. A, dediğim gibi oldu. Bir iki saat sonra baktım. E, N T V muhabirine bağlanmış, oradan haber yapıyor. Yani anlatabiliyor muyum Uğur? Yani ben bazı şeyleri takip ediyorum mesleki tecrübemle. Oradan görüyorum. Ben e, de, de, oradan şunu gördüm. Hatta şunu gördüm. İran'ı on milyar dolar daha bir şeyden serbest bırakacaklar. Serbest bırakacaklar. on milyar dolar daha. Yani anlatabiliyor muyum? Pazarlıklar var. Yani savaş yayılmasın diye. Ben bunu söylüyorum.
Pazarlıkları e, şey perde arkasındaki, kapı arkasındaki pazarlıklar değil mi?
Ya tabii ki Uğur'cum, yani Amerika Birleşik Devletleri gördü. Çünkü o savaş yayılırsa kontrol etmek mümkün değil. Dünya savaşına doğru gider. Ve o savaş yayılırsa, başka yerlere yayılırsa Çin Tayvan'a el koyar. Anlatabiliyor muyum? Kosova'da kriz çıkar. Guyana'da, yani Latin Amerika'da Venezuela Guyana arasında kriz var. Oralarda kriz çıkar. Yani kontrol edemezler ve Çin ne yapar? Gider Tayvan'a pat diye el koyar. Yani anlatabiliyor muyum?
Koyacağım diyor ama.
He? Ama şu an Ama şu anda yapamaz Uğur.
Koyacağım diyor.
Bana geçen panelde de sordular. Şu anda yapamaz çünkü bütün etrafını sardılar, kuşattılar.
Geçen haber çıktı çünkü e, Tayvan'a biz e, ilhak edeceğiz dedi.
İşte
Xi Jinping.
ama onu yeni söylemiyor ki. Bu Çin'in kırk yıldır söylediği, hatta elli yıldır, hatta yetmiş yıldır söylediği bir şey.
He.
Anlatabiliyor muyum? Ama yani
Bir nevi Çinlilerin megaloidyası yani.
aynen öyle. Yani bunu söylüyor ama şu anda yapacak durumu yok. Çünkü her tarafını birlikte sardılar. Bak Himalayalarda Hindistan'ı desteklediler. Hindistan'ı o kadar desteklediler. Ben bir şey söyleyeyim Uğur, bak çok ciddi bir şey. Ya bunu bilmiyorlar. Japonya, Hindistan'ın Himalayalardaki e, ve onların kuzeydoğu eyaletleri var. Hani bizim güneydoğu sorunumuz diye orada onların da ayrılık, ayrılıkçı bölgeleri var.
Pencap, Keşmir, Belucistan oralarda var.
Yani işte daha doğusu. Yani şey Nagaland, Mizoram, Manipur e, gibi eyaletler var ve bunlar e, şeyde e, Bangladeş'in kuzeyinde çok ufak bir koridorla bağlanıyor.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Yani haritaya bakıldığında görülür. Bunlar ciddi problem ve çok yüksek yerler, ormanlık yerler. Hani biliyorsun Amazon türü ormanlar.
Evet.
Yani o kadar altyapısı yok. Japonya yetmiş beş milyar dolar harcayarak Hindistan'ın oradaki altyapı projelerini üstleniyor. Tünellerini, demiryollarını, karayollarını. Yani orayı Hindistan'a entegre etmek için. Hindistan oraya birlik kaydırması için. Askeri havalanı yapması için. Ya Uğur'cum, ya ben şunu e, söyleyeyim. Bedava e, peynir fare kapanında olur. Doğru mu?
Evet.
Japonya neden yetmiş beş milyar dolar Hindistan'ın altyapısını harcasın orada? O kadar birlik yığdılar ki Himalayalara. Güney Çin Denizi'ne, işte Filipinlere, Japonya'nın o e, Ryukyu adaları var. Tayvan'a doğru gelen, e, güneybatısındaki adalar. Her tarafa birlik yığdılar, füze yerleştirdiler.
Çin'le, Çin'le, Çin'le Hindistan'ı mı kapıştıracaklar?
Çin'le Hindistan'ı kapıştıracaklar. Şimdi Filipinler öne çıktı. Bir de yani her tarafa birlik koydular. Tayvan'a bir müdahale olursa Uğur'cum e, iki bin yirmi üçün Şubat'ında Çin'le e, Filipinler askeri güvenlik işbirliği anlaşması imzaladı. Filipinlere bir şey olursa Amerika ben de gireceğim dedi ve beş üssü vardı güneyde.
Dört üs daha elde etti. Bu üç, üs, üç üssü bunun direkt Tayvan Boğazı'nda, yani Tayvan'ı kontrol etmek için. Anlatayım mı? Şu anda Çin yapamaz. Ha, Çin ne zaman yapar? İşte Orta Doğu karışırsa, aynı anda Avrupa'da Kosova karışırsa, Latin Amerika'da işte Guyana karışırsa, anlatabiliyor muyum? O zaman yapar. İşte Amerika Birleşik Devletleri bunu gördüğü için olaylar kontrolden çıkmasın diyor, pazarlıklara girdi. Ben bun, bunları bildiğim için söylüyorum. Yeterli sanırım, çok eser aldım.
Tamam. Şimdi ben şöyle bir toparlayayım. dört dakikamız kaldı çünkü.
Tamam.
Ee, yani iki bin yirmi üç yılı içerisinde bir kere ilk başta Şubat ayında e, bek olmaz olmaz diyorduk ama e, Rusya Ukrayna'ya işgal etti. Kısa sürede olacak geçecek diyorduk.
Evet.
O da Ukraynalıların direnişi sayesinde, bir de Batı'nın direnişi sayesinde uzadı.
Tabii.
Ondan sonra bir de Ekim ayında Gazze problemi çıktı. Bunun dışındaki e, olay da tamamen pandemiye dayalı e, uluslararası siyasetin ve uluslararası ilişkilerin şekillendiği ortamlar oluştu. Ben öyle diyorum şu anda iki bin yirmi üç yılı için. Bunun dışında başka önemli bir hadise olmadığını e, ortaya koy, çıkartıyor bu. Yani ufak tefek tabii ki şey olmuştur ama e, bir de senin iki tane konun var. Bir tanesi küresel kaos, bir tanesi de önleyici soğuksavaş. Bununla ilgili de biz ileride e, seninle konuşmak istiyoruz.
Ee, sevgili Uğur, memnun olurum. Devam edin.
Yani e, bu önleyici soğuk savaşı, soğuk savaşı biliyoruz da önleyici soğuksavaş nasıl bir kavram? Bu kavramı biz e, nasıl diyeyim mantıksal olarak e, izleyicilerimize aktarmak isteriz. Bunlar yeni kavramlar çünkü. Küresel kaos uyarısı ise senin devamlı dilinde olan bir şey. Senin tarafından ortaya çıkartılmış bir şey. Bu küresel kaosu da biz sanırım iki bin yirmi dört yılının başından itibaren seninle beraber en az ayda bir, iki ay, on beş günde bir kurcalamaya devam edeceğiz gibi görünüyor. Öyle mi?
Sevgili Uğur, ben e, ne zaman sizden bir talep olursa yani bildiğim şeyleri paylaşırım. Sonuçta e, yani e, hem devre arkadaşlarıma hem de bu ülkeye bir kendi çapımda nacizane bir katkı sağlamaya çalışırım. Önleyici soğuksavaş kavramını neden kullandım? Bu kavram bana ait. Yani büyük ihtimalle literatüre girecek. Amerika Birleşik Devletleri iki bin yirmilerde Preemptive Strike diye bir şey kullandı. Hatırlıyor musunuz?
Evet.
Önleyici darbe diye. Bu hani işte özellikle on bir Eylül saldırılarından sonra Amerika Birleşik Devletleri dünyanın neresinde tehdit görürse askeri olarak gidip önceden vuruyordu. Yani önleyici olarak. İşte bu soğuk savaşı da heh, yani kendi, e, kendi çıkarlarını korumak için, güvenliğini korumak için gidip istediği yer dünyanın her yerinde vuruyordu.
İlk yumruğu atıyor yani.
İşte bu soğuk savaşta kendiliğinden oluşmuş bir şey değil. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin hegemonyasını korumak için yaptığı bir şey olduğu için ben önleyici soğuksavaş dedim. Yani süre var, süre az diye konuşmuyoruz.
Evet.
İnşallah daha sonra.
Tamam. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, Cengiz Topel Mermer'le e, iki bin yirmi üçü toparlamaya çalıştık. E, sizler de gördünüz, buradaki damarları şişti anlatırken.
E, çok bilgi, çok birikimi sahibi olan bir arkadaşımız. E, bununla e, ve bu konuyla ilgili e, biz programlarımıza devam edeceğiz. E, konuları içinden çıkarttığım notları ben aldım. Kuat yazdım, önleyici soğuksavaş yazdım, Shipping yazdım, e, Obor yazdım. Bunlarla ilgili hep sizlere bilgi verici videoları çekmeye devam edeceğiz. Bizi takip etmeye devam edin. Herkese iyi günler diliyoruz.
İyi günler arkadaşlar.